Merhabalar arkadaşlar. Orijinal yayınlarından güzel bir analitik geometri sorusuyla karşınızdayım. Arkadaşlar bildiğiniz üzere bu tarz sorular çok popüler. Yani ÖSYM'de soruyor, denemelerde de çok karşımıza çıkıyor. O yüzden çözmek istedim. Haydi geçelim soruya. Dik koordinat düzleminde y eşittir iki x doğrusunun birinci bölgede kalan kısmı üzerinde bir A noktası seçiliyor. Arkadaşlar bütün soruyu okumaktansa böyle cümle cümle ilerleyip okuduğumuzu uygulamaya çalışalım. Tamam, bu şekilde çözelim soruyu. O zaman hemen bir y ekseni, bir de x eksenini çizelim bakalım. Şöyle y ve x eksenlerini de söyleyelim. Tamam. Ha bir de y eşittir iki x doğrumuz var. Onu da çizelim. O da şöyle bir şey olacaktır. Y eksenine kolları biraz daha yakın olmalı. Neden? Baş katsayısı gördüğünüz gibi bire göre daha büyük. Şöyle biraz daha yakınlaştıralım. Tamam. Devam edelim okumaya. Şimdi bunun üzerinden bir A noktası belirleyelim. Tamam, hadi şurada bir yerde bir A noktası olsun. Şurayı belirledik. Tamam, devam edelim bakalım. O noktası da orijinmiş. Hadi orijinimizi de belirleyelim. Şöyle O noktası. Tamam. O A çaplı bir çember oluşturmamızı istiyor. Hemen şöyle O A çaplı bir çember çizelim bakalım şöyle. Biraz daha büyütelim. Y eksenini B noktasında kesmektedir diyor. Yani şurası B noktasıymış. Devam edelim bakalım. O B çaplı çember ise y eşittir iki x doğrusunu. Hmm. Şimdi bir de O B çaplı bir çember oluşturmamızı istiyor soru. O zaman hemen şöyle bir şey yapalım. Şimdi bu O B çaplı çember y eşittir iki x doğrusunu C noktasında, yani ikiye A, yani şurası C noktasıymış arkadaşlar. Burası ikiye A noktasıymış. E zaten bu doğru y eşittir iki x doğrusu değil mi? O zaman bu aslında ikiye, değil mi? Yazmışken böyle yazalım. ikiye dört noktası diyelim. Tamam. Şimdi bize neyi soruyor? A noktasına ulaşmamızı istiyor. Tamam. Şimdi bize şöyle artık soruyu biraz daha yakınlaştırmak istiyorum. Yani sol tarafla pek işimiz kalmadı. Şimdi kırmızıya da geçelim. Hatta farklı bir renk kullanalım. Şimdi bakın çember varsa hemen çap da var gördüğünüz gibi. Hemen çapı gören açı doksan derece mantığını kullanarak soruya başlayabiliriz. O zaman şurayı şöyle birleştirdim. Gördüğünüz gibi doksan derece oldu. Tam olarak C noktasının koordinatlarını bildiğim için şöyle bir doksandan bir dikme çizsem, şöyle iki, şuraya da dört diyebilirim. Aynı zamanda doksandan doksan yani Öklit'i de kullanmaya çalışırsam ikinin karesi eşittir dört çarpı şuraya da A diyelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu A da bir oldu. Tamam. İyi gidiyoruz. Peki başka arkadaşlar, ben böyle çap gördüğüm zaman açıkçası çapı gören açı doksan derecedir özelliğini hep kullanıyorum. Duramıyorum yani kullanmadan. O zaman hemen şöyle B noktasıyla da A noktasını birleştirdim. Bakın burası ne oldu? doksan derece oldu. Harika bir şey gördüm. Neden? Bakın doksan doksan. Ne işime yarayacak bu? Demek ki bununla bu paralel. Neden? Çünkü bu doğru üzerine gelen şu doğrular aynı açıyla gelmiş. Yöndeşlikle gelmiş. Yani paralel olmak zorunda arkadaşlar. Peki paralel olunca ne oluyor? E arkadaşlar benzerliği çok güzel bir şekilde kullanabiliriz. Bakın Burada hemen Thales teoreminden bakın dördün tamamına yani beşe oranı eşit olmalı ikinin, gördüğünüz gibi şurada bir ne diyelim, buraya da b diyelim, hadi b'ye oranı olsun. iki katı iki katı, e neyin iki katı beştir? iki buçuğun. O zaman b dediğim ifade iki buçuk olmalı. B ne? A noktasının apsisi arkadaşlar. Yani iki buçuğa bir şey. E bir şeyi biz bulabiliyorduk. Neden? E çünkü y eşittir iki x doğrusu üzerinde x'i gelip burada yerine yazarsan y'yi bulursun. O zaman iki buçuğu çarpalım hemen iki ile. Neyi verecek? beşi. Demek ki A noktasının apsisi iki buçuk, ordinatı da beş. Hemen geldim soruya. Bana A noktasının ordinatını soruyor. E ben buldum zaten. Cevabımız beş olmalı. Bir arkadaşımız yorumlarda hocam yani T Y T ve A Y T üzerine çok fazla videonuz var ama analitik geometriden soru çözmemiştiniz demişti. O arkadaşın üzerine böyle bir video çekmeye karar verdim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.